Allah'ım yarabbim ya. Nazarlara mı geldik? Ne oluyor bize ya? Ay gözü kalanın gözü avucuna aksın inşallah.
Ceylan'ım sen merak etme. Çözeceğim ben bu işi. Gör bak çözeceğim ben bu işi.
Nasıl çözeceksin Turgut? Devraldığın adam ortada yok. Nasıl çözeceksin? Kız. Allah korusun ya dolandırıldıysak?
<laughs> Ya kızım hangi dolandırıcı adamı 7 tane araba birden verir ya? Ben onları devralınca böyle ruhsatlarıyla, belgeleriyle birlikte devraldım ya. Bir sahtelik olsa noterde ortaya çıkmaz mıydı hiç? İşlem yapılır mıydı? Yok.
Ay ne bileyim Turgut ben ya. İnsanın aklına bin türlü şey geliyor Allah korusun. O zaman acaba o sigorta acentası mı dolandırıcılık yapıyor acaba?
Sanmam. Adamlar bu bölgenin en büyük, en eski acentesi. Bir dakika ya. Fikriye. Acaba bu dolandırıcılar bunların adını sanını kullanıp sahte sigorta mı yapıyor? Ama bilemezsin ki, değil mi? Yok ya yok. Yarın hepsi ortaya çıkacak. Gör bak.
Yok benim gözüme uyku girmeyecek bu gece. Kalk kız kalk.
Nereye?
Bir abdest alalım da sabaha kadar salatı tefriciyi okuyalım kalk.
Tövbe estağfurullah. Kardeşim anlatamıyor muyum? Ben bu şirketi devralınca her şeyle birlikte devraldım ya. Bak ne yazıyor evrağın üstüne? Sizin acentanın adı. Tarih ben devralmadan 6 ay önceki tarih.
Bu kaşede imzalar da acenteye ait değil. Poliçeler sahte.
Ya müfettiş bey bana ne? Ben de mağdurum. Adam sizin acentanın adını kullanıp üçkağıtçılık yapmışsa bana ne? Ben de şikayetçiyim ya. Bulunsun, karşılasın benim zararımı. Allah Allah.
Turgut Yılmaz,
Buyurun benim.
hakkınızda şikayet var. Merkeze geçmeniz gerekiyor. Buyurun.
Şikayet mi?
Evet.
Kim şikayet etmiş ya? Benim kimseyle alıp veremediğim bir şey yok ki.
Gidince öğrenirsiniz beyefendi. Buyurun.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ya geldim hepsi birden geliyor ya. Fikriye canım ben seni sonra arayayım mı? Hadi, hadi görüşürüz. Buyurun müdür.
Hayır anlamadım ki Cemile abla. Yani şimdi bizim bu devir yaptığımız adamlar mı dolandırıcı? Yoksa onları da mı birileri dolandırıyor belli değil.
Aklına kötü şeyler getirme hemen. İyi olur inşallah.
İnşallah. Hayır biz bir de haram lokma yiyen insanlar değiliz ki Cemile abla. Ya Turgut'u görüyorsun. Adam deli gibi çalışıyor. Şerefiyle, namusuyla çalışıyor işte.
Dur bakalım. Turgut gelsin hele anlarız ne olduğunu.
Kesin bize nazar değdirdiler. O ikisi var ya, o kenavir gözleriyle, o çiyan bakışlarıyla ikisi bize nazar değdirdi.
Tövbe estağfurullah. Kız o nasıl laf öyle?
E o zaman kimin nazarı değdi Cemile abla? Kimin nazarı değdi yani? Onlar dibe batarken biz yükseldik. Onların bir tane arabası vardı. Biz Rabbime şükür 7 tane araba dizdik. İşte bakıp bakıp hasret ediyorlar. Nazar değdirdiler.
Yapma Fikriye. Günah. Deniz ne zaman kıskandı seni? Hep destek oldu. Hele hastalığında onu yapmadığını bırakmamışken hem de.
Aman sen de hemen cici kızını tut. Hemen aman Deniz Deniz. Bayılıyorsun Deniz'e. Mehmet amca nerede?
Biraz üşütmüş üzerine afiyet. Yatıyor akşamdan beri.
Kız geçmiş olsun. Ay ben de böyle bas bas bağırıyorum, adam uyanmadı inşallah. Ay çok yaşa. Benle yaşa. Neyse ben kalkayım. Şimdi senden bana geçer hastalık, benden Figen'e Allah korusun. Maazallah. Kız Cemile abla. Acık da ayrı yat adamdan. Baksana kapmışsın şifayı. Aa, ya bu sendeki koca merakı be.
Kız Fikriye. Ay deli deli. Konuşma kız. Kız deli deli konuşma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.